Selamlar, ben Emre Ekici, kanalıma hoş geldiniz. Birazcık hastayım, o yüzden sesim bir tık boğuk gelebilir, mazur görünüz. Bugün ben 11. sınıflara seslenmek istiyorum. Beni dinleyen 11. sınıfların büyük çoğunluğu sınava 2025'te girecek ve bu da 2025 üniversite sınavı için çektiğim ilk video aslında. Bu Haziran'da sınav olduktan sonra sizin için daha çok video da gelecek elbette. Girişi daha fazla uzatmıyorum, videoya geçelim. Evet, geldik 11. sınıflara. Şimdi 11'in yarısını yedik bitirdik. Bu videoyu izlediğinde belki daha fazlasını da yedin bitirdin. Belki kendini bir sınav öğrencisi olarak görüp şimdiye kadar sıkı bir şekilde çalıştın veya şimdiden sonra başlayacaksın. Şimdiden sonra başlayacaksan da aslında çok büyük bir sorun değil ama sınav sürecinin 11'in başında başladığını bilmen lazım. Eğer şu anda sıfırsan birilerine kıyasla geride kaldın. Bazı rakiplerin başladılar çalışmaya ama farkı kapatmak için çok iyi bir zamandasın. Eğer beni izliyorsan muhtemelen bir şeyler çalıştın, yaptın ve bunu daha da ileriye taşımak istiyorsun. Çok doğru yerdesin, hoş geldin. Şimdi 11. sınıfta bir sayısalcı için konuşacağım. Matematik, fizik, kimya, biyoloji ana derslerimiz, alan derslerimiz. Ve bunların içinde de fizik, kimya, biyoloji 11. sınıfta daha önemli bir alan. AYT'de 40 soru fen geliyor ve bu 40 soru fende 14 fizik, 13 kimya, 13 biyoloji var. Bu 13 kimya sorusunun 8'i 11. sınıftan geliyor. Hatta benimki gibi 12. sınıf 2. dönem konularının kalktığı bir yılda bu 13 sorunun 9'u 11. sınıftan geldi. Benzer şekilde fizikte de fiziği asıl zor yapan bölümler 11. sınıfta. Aynı şekilde biyolojide de o şekilde sistemler var. 12. sınıf bence 11'e göre daha kolay. Matematikte ise AYT'de farklı farklı türde sorular geliyor. Başta TYT ile ilgili sorular var. 11 ile alakalı, 12 ile alakalı sorular var. Ama asıl yoğunluğun 12. sınıfta olduğunu görüyoruz. Burada o zaman 11 neden önemli? 12. sınıf konularını daha iyi anlayabilmeniz için, hatta daha iyi değil, direkt anlayabilmeniz için 11 konuları size lazım. Hani 12'nin trigonometrisi için zaten 11 trigonometrisi lazım. Sonrasında limit, türev, integral var 12. sınıfta. Bunlar matematiğin en baba konuları diye geçen konular. Ve bu konuları iyi anlayabilmeniz için de 11. sınıftaki analitik geometriyi, parabolü, eşitsizlikleri vesaire bilmeniz lazım. Hani siz burada parabolü öğrenirken aslında sınavda çıkacak bir tane parabol sorusunu çözmek için değil de 12. sınıfta türev öğrenirken daha iyi yorum yapabilmek için parabolü öğrenmelisiniz. Bakış açınız bu şekilde olmalı. Hani 11'de bu konular var, bir de TYT var. Abi TYT'ye çalışalım mı? Sen çalıştın mı gibi sorularınız olabilir. Ben 11. sınıfta TYT'ye dair pek bir konu çalışması yapmadım. Ama okulda denemelerimiz oluyordu. Her hafta veya iki haftada bir TYT denemelerine giriyordum. O şekilde kendimi görüyordum ama hani bu konuyu yapamamışım öğreneyim gibi bir düşüncem olmadı. Çünkü 11. sınıfta asıl çalışmanız gereken yer 11 ve AYT. Bir AYT sorusu bir TYT sorusundan çok çok daha değerli. Ve hani 11'den 12'ye geçtiğiniz yaz TYT bir şekilde halledilebilirken eğer 11. sınıfı şimdi eksiksiz bir şekilde öğrenemezseniz seneye çok zorluk çekersiniz. Ve 11 bence bu sınavdaki kilit nokta. Hani 11'de iyi olan bir kişi bir şekilde 12'de de götürüyor, devamını getiriyor bence. Benim tavsiyem de eğer temeliniz sıfırsa 11 konularını öğrenebileceğiniz kadar bir TYT çalışmanız olur. Hani üçgenler hakkında bir temel bilginiz yoktur.
Ama trigonometri öğrenmeye çalışıyorsunuzdur. Analitik geometri var, parabol var. Sonrasında daire öğreneceksiniz, çember daire. Bunların içinde üçgen geçecek. O zaman belki biraz üçgen çalışabilirsiniz. Ama bunu TYT netlerinizi yükseltmek için değil, 11 konularını daha iyi anlayabilmek için öğrenmeniz lazım. Hani 11'deki bakış açınız bence hep bu şekilde olmalı. 11 konularını daha iyi nasıl öğrenebilirim? 11, 11, 11, 11, 11, 11 yani. Böyle Kasım indirimlerini anlatan reklamlar gibi oldum böyle. 11, 11 indirimleri. Neyse geri dönelim şimdi. <laughs> 11, 11 dedik. TYT'ye bakacaksak da 11'i öğrenecek kadar baktık. O kadar 11 dedik. Şimdi bir 11'i açalım. Biraz daha detaylı konuşalım. Matematikte trigonometri kritik bir konu. Her yıl 4-5 sorusu var. Bu 4-5 soruyu 12. sınıf bilgilerinde ekleyerek yapabilir duruma geleceksiniz. Ama bu 4-5 sorunun 2-3 tanesini sadece 11 bilgilerinizle de yapabilirsiniz. Sonrasındaki 12 bilgilerini öğrenebilmeniz için de bu seneki 11 bilgileri size lazım. Sonrasında analitik geometri var. AYT geometrinin bel kemiği bence analitik geometri. Böyle analitikle alakalı olmayan soruları bile bir şekilde analitiğin içinde sorabiliyorlar. Analitik düzlemde bir üçgen çizebiliyorsunuz. Sonra bu bir üçgen sorusuna dönüşüyor mesela. 2021'de sanırsam böyle bir soru vardı. Hani bir üçgen çiziyordunuz. Üçgenin işte kenar ortay, açı ortay, onlarla ilgili bir soru vardı. Soruyu açıp bakabilirsiniz. Sonrasında parabol eşitsizlikler vesaire var. Parabolü az önce dediğim gibi 12 konularını daha iyi öğrenebilmeniz için öğrenmeniz lazım bence. Aynı zamanda 10. sınıftaki ikinci dereceden denklemler konusunu anlamlandırabilmeniz için de önemli. Ben 10. sınıfta ikinci dereceden denklemler konusunu çok iyi anlayamamıştım. Tabii bunda benim 10. sınıfımın tamamen karantinada geçmesi de etkili. Ama ben o konuyu 11'e geçtiğimde hani denklemin bir şekilde grafiğini çizdiğimde, onu kafamda görselleştirebildiğimde daha iyi anladım. Aynı şekilde 10. sınıftaki polinomlar konusunu daha iyi anlayabilmeniz için de bu önemli. Parabolleri veya işte 3. dereceden denklemleri çizebildiğinizde polinomları da daha iyi anlayabiliyorsunuz. Daha iyi yorumlayabiliyorsunuz. Sonrasında geometri kısmı var, çember, daire. Bu konuları iyi anlayabilmeniz için de yine az önce bahsettiğim gibi üçgenleri bilmeniz lazım. Hani daire dediğimiz şey de zaten aslında sonsuz tane küçük üçgenden oluşuyor. Böyle minik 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 üçgenler birleştiğinde bir daire oluşuyor. Gerçi bu cümle ne kadar doğru bilmiyorum. Üçgenlerden oluşmuyor da olabilir daire. Ama o şekilde yorumlayarak yaptığımız sorular var. O konuya geldiğinizde daha iyi anlayacaksınız. Aynı zamanda hani özel açıları, özel üçgenleri vesaire de çember dairenin içinde çok kullanıyoruz. Sonrasında da katı cisimler kısmı var. Burası da çoğu kişinin yapabildiği bir kısım aslında. Onların formüllerini öğrendiğinizde yapabiliyorsunuz. Sonra geldik fiziğe. Fizik sizi en çok zorlayan ders olabilir özellikle 11'de. Merak etmeyin, 12'ye geçtiğinizde hani ilk konu yine çembersel hareket ama sonrasında bu mekanik dünyasından çıkacaksınız. Fizik sizin için çok daha kolay bir hal alacak bence. Fizikte de bu mekanikle ilgili konuları, yani işte elektromanyetizmaya kadar olan momentum, atışlar, dinamik, tork, denge gibi konularda benim tavsiyem çok fazla formül ezberlememeniz olur. Bazı temel şeyleri bilerek, böyle F eşittir ma veya bir hız zaman grafiği çizmeyi bilerek diğer formülleri kendiniz çıkarabilirsiniz. İtmenin, momentumun hani farklı formülleri olabiliyor. 12. sınıfa geçtiğinizde açısal momentum gelecek, çembersel hareketle ilgili formüller olacak. Ama aslında bu formüllerin hepsini O temel bilginizi kullanarak bir şeyin yerine bir şey koyarak işte ivmenin yerine şunu koydum, kütlenin yerine şunu koyayım, bunu koyayım derken bir şekilde bütün formüller çıkıverecek karşınıza. Özellikle atışlarda falan çok fazla formül olabiliyor. İşte zamansız hız formülü şöyleymiş, her andaki yüksekliği şu veriyormuş, bu. Ben bilmiyorum onları. Hiçbirini bilmedim de. <laughs> Öğrenme gereği de duymadım. Çünkü temel bilgimi kullanarak o formülleri zaten çıkarabiliyordum. İleriki zamanlarda hani o temel formülleri kullanarak diğer formülleri çıkarmayla ilgili de bir video çekebilirim. Onun için de takipte kalın. Bir şekilde mantığınızı kullanarak, gerçek hayatta kafanızda canlandırarak olayları bu mekanik konularını daha iyi anlayabilirsiniz. Sonrasında elektromanyetizmaya geldiğinizde bence bir rahatlayacaksınız. Bana daha kolay gelmişti yani ama son konu olan alternatif akım vesaire daha zor gelebiliyor. Hani bir de şunu demek istiyorum, 11. sınıfın sonuna doğru o konuları kesinlikle boşlamayın. Hani zaten Haziran ayı geldi, okula da gitmeyeyim, onlara sonra çalışırım vesaire diyebiliyorsunuz ama o fiziğin sonundaki konular özellikle çok önemli konular. O alternatif akım vesaire sonra kendiniz çalışmaya çalıştığınızda çok zor gelebiliyor, çok vakit alabiliyor. O yüzden bence 11'in sonunda diğer manyetizma konularının devamında bir şekilde öğrenin. Bu tavsiyem de kulağınıza küpe olsun. Sonra da kimyaya geçelim. Kimyada 6 tane ünite var gibi görünüyor 11'de ama aslında 9 ünite var. Bunlar nedir? Başta orbital dizilişleriyle ilgili say say, parasay vesaire onlar var. Sonrasında periyodik tablo var. Sonra gazlar, enerji, hız, denge, asit baz ve KÇÇ var. Bu 9 üniteden oluşuyor 11. sınıf. Ve sınavda bu 9 üniteyle ilgili 8-9 tane soru geliyor. O yüzden bunların her birini iyi öğrenmeniz lazım. Ama illa birisi çok önemli olacaksa bu denge kısmı olur. Şimdiden sonra işleyeceğiniz veya bu videoyu izlediğiniz tarihte belki işliyor olduğunuz konular. Denge konusunda işin mantığını kavramak, neyin ne olduğunu, olayı iyi kavramak önemli. Öncesindeki konularda da hani formüller var. Bunları öğreniyorsunuz bir nevi. Fizikte dedim formülü ezberlemeyin, onları kendiniz çıkarırsınız ama bunu kimya için söyleyemiyorum. Her konunun temel bir formülü var. Yani mesela gazlar ünitesinde iki tane formül var. PV eşittir nRT, paran varsa ne rahat Türkiye. Bir de prima daha rahat diye bir formül vardı. PMA eşittir DRT şeklinde. Bu ikisini bildiğinizde bir şekilde yerine koyarak soruları çıkarabiliyorsunuz. Ya da molarite, molalite o üniteye geldiğinizde de yine molarite ile ilgili bir formül var. Biz denizde yüzen 10 manken diye öğrenmiştik. İşte D yüzde derişim 10. Aşağıda da MA vardı. Bir de işte molaritenin, molalitenin, ppm'in ne olduğunu öğrendiğinizde o üniteyi de halledebiliyorsunuz. Sonrasında enerji ünitesinde toplama çıkarma yapıyorsunuz. Hız ünitesine geldiğinizde hız denklemi yazıyorsunuz. K çarpı bilmem ne çarpı bilmem ne diye. Hızı ne değiştirir? İşte sıcaklık arttırır, şu düşürür. Bu şekilde yorum yapıyorsunuz. Denge ünitesinde ileri geri, o biraz uzun bir konu, bahsetmeyeceğim. Geldiğinizde öğrenirsiniz. Asit baz ve KÇÇ üniteleri de aslında dengeyle alakalı şeyler. Hani asit bazların dengesi ve çözünürlük dengesi. Onları da dengede öğrendiğiniz temel bilginizle, yorumunuzla bir şekilde hallediyorsunuz. Kimya da bu şekilde. Biyolojiye geldiğimizde de sistemler var.
Upuzun bir sistemler konusunun sonunda da popülasyon ve komünite ekolojisi var. Benim tavsiyem şu olur: sistemler konusunu çoğunuz önemsiyorsunuz, çok iyi bir şekilde öğreniyorsunuz ama ekoloji biraz savsaklanabiliyor. Çünkü bakınca çok kolay bir konu gibi görünüyor. Ama o koskoca bütün sistemlerden 4-5 soru çıkarken ekolojinin kendi başına zaten 2 tane sorusu var. Bir tane popülasyon, bir tane de komünite ekolojisinden. Ve sistemlere çok daha fazla bir çaba ayırmak yerine bu konuları iyi bir şekilde öğrenerek iki netinizi garanti edebilirsiniz. Bu konularda böyle yorum konusu gibi görünüp aslında çok ezber, düz bilgi sorusu olan konular. Biyolojide o şekilde. Ben nasıl çalıştım bunlara? Fizikte genelde YouTube'dan izledim ve okulda iyi öğrendim. Kimyayı kesinlikle okulda iyi öğrendim. YouTube'a pek başvurmadım 11. sınıfta. Biyolojide de yine YouTube'dan çalışmıştım. Çalıştığım biyoloji kanalları ile ilgili de bir short çekmiştim. Onu da şurada bulabilirsiniz. Peki ne kadar kaynak çözdüm? Ben her dersten bir iki kaynak çözmüştüm. Aşırı fazla kaynak çözmemiştim 11. sınıfta. Ama ben konuyu iyi öğrenmeye odaklanıyordum. Hani bol soru çözeyim, çok fazla saat çalışayım, günde 300-500 bin tane soru çözeyim demek yerine konunun özünü iyi öğrenmeye çalışıyordum. Sonrasında da soru bankalarını olası en verimli şekilde çözmeye çalışarak bir şekilde bilgimi pekiştiriyordum. 11. sınıfta öğrendiğim bilgileri 12. sınıfın başında tekrar etmiştim ben. Siz yazın da bir tekrar edin bence. Sizin için iyi olabilir. Hani ben 11'de iyi öğrendiğim için yazın tamamen TYT'ye yüklenip sonrasında 12. sınıfın başında baştan sona bir 11. sınıf tekrarı yapmıştım. Devamında da 12 ile devam etmiştim. 11 sürecim bu şekilde gerçekleşmişti. 11. sınıflarla ilgili nasıl videolar çekebilirim veya genel olarak nasıl videolar çekebilirim? Belli başlı tavsiyeleriniz varsa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Beni de çok mutlu ediyorsunuz yorum yazarak. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Günaydınlar, iyi öğlenler ve iyi akşamlar. Görüşürüz.